Getir evladım getir. Ümit Beyciğim, bu bizim buraların en meşhur şeyi kelle peyniri.
Hı.
Tatmanızı rica ediyoruz. Sizin için özel olarak bizim mandıradan getirttik.
Teşekkür ederiz Selahattin Bey.
Afiyet olsun.
Aslında biz ordövür tabaklarını buranın böyle yöresel lezzetleriyle tatlandıralım istemiştik ama <laughs> Yıldız Hanım bizden erken davranmış. Hemen menüyü hazırlayıvermiş sağ olsun.
Biz de düğünün İstanbul'da olmasını düşünmüştük ama siz daha erken davrandınız. Bir de baktık kendimizi bu enteresan yerde buluverdik.
Bayağı tuzlu bir peynirmiş bu.
E tabii tabii.
Yemek zorunda değilsin Ümit'ciğim. Alkol ve tuz tam bir dehidrasyon sebebidir, hatırlatırım.
Ne sebep ne?
Ah, onu ben alabilir miyim?
Alacağım.
Alayım. Vallahi rakının yanında en güzel yoldaş.
Hay yaşayın siz be. <laughs> Sonunda bir ortak nokta bulduk sizinle. <laughs>
Evet, evet. Kumaşınız tutuyor Nazancığım. Hatta bu gece gelinin yerinde belki sen olmalıydın <laughs> bence.
Teyzemin rengi bak hafiften mora döndü. Evet, kulaklar da geriye gitti. Kaşlar havaya kalktı. Patlamak üzere şu an. Ama derin derin nefesler almaya başladı. Bravo teyze, kendine hakim ol.
Eh, ablanı evlendirdiniz diye bir haber aldık Feridun. Feridun.
Buyur abi benim.
Benim dedi deli çocuk.
Ablanı diyor. Evlendirdiniz de hani.
Ha evet. Ee, normal tabii yani ablam. Yaşı da geldi tabii.
E tabii her şey zamanında çocuğum tabii.
Kadın iki dakikada sinirlerimi zıplattı benim. Sanki kızlarını yalvardık aldık. İstedik, verdiler. Benim oğluma kız mı yok? Bir afur tafur, bir havalar, bir bir şeyler. Ellerim nasıl titriyor. Ne içiyorsun kız sen? Ver bir yudum.
Aslan karım benim be. Üzmeyin karımı, şarap verin.
Bir de böyle şarabı havaya kaldırmış artistler gibi. Böyle kadehi sallıyor. Hava alsınmış, sirke gibiymiş. Burada iyisini bulamamışlarmış. Efendim düğünde aceleye gelmişmiş. Sanırsın biz tek elbise, leğen başında soyunup ip başında giyiniyoruz. Sanırsın ki biz bu hayatta hiçbir şey görmedik. Bana kocam her şeyi yaşattı, her şeyi. Ne İstanbul'u kaldı görmedik, ne Beşiktaş'ı. Susuyorsak asaletimizden, kültürümüzden susuyoruz.
Asri karım benim.
Öf, kızıştın mı lan?
Ay anne.
Tövbe tövbe. Ay, çok aşık bunlar be Feridun. Ablasını anlatıyordu Sema'yı.
Ha, ee?
İşte ablam bildiğiniz. Evlendirdik işte onu da. Kocası da çok iyi bir insan sağ olsun.
Aa, iç güveysi mi? Sizinle mi oturuyorlar?
Yani işte biraz bizde, birazcık da kendi evleri var. Böyle gidip geliyorlar. Babam da Sema'yı çok sever, dizinin dibinden ayrılmıyor sağ olsun.
Aa, yani pek sevmezdi ama.
Çekin şu sümüklüyü gözümün önünden derdi.
E, neyse, tasvip etmiyoruz şahsen.
Ya bak şimdi arkasından konuşmuş gibi olduk ya. Hanım ver şu çantayı. Ama biz fotoğraflarınızı hep yanımızda taşıdık. Bak, bak şimdi ne göstereceğim sana bak. <laughs> Bak.
Oğlum yuh ya.
Bu fotoğraflar yanımızda hep. Bu abla.
Oh, tövbe yarabbim. Ee, tabii ablam sonradan çok büyüdü, gelişti, güzelleşti filan. Şimdi babam da gurbette olunca tabii çocuklarına dört elle sarıldı.
Ha, iyi bari, iyi bari, iyi bari.
Bak, kuru götlü Sema bile koca bulmuş.
Tövbe tövbe.
Damadın adı neydi?
Hasan.
Aa, e biz Alman diye duyduyduk çocuğu.
Dı, Almandı. Israr ettik, Türk oldu. Hans'tı, Hasan oldu.
Vay be, aşka bak sen be, aşka bak sen ya.
Maşallah helal olsun yani. Hansmıştı, Hasan olmuş Hasan.
Sünnet oldu mu?
Tabii.
E, kabuklu yemiş yenmez, zina olur.
İyice meyhane muhabbetine döndürdüler artık.
Canım ne var bunda? Eğleniyorlar işte.
Bakıyorum kanın kaynadı senin de. Şu düğün bir an evvel bitse de İstanbul'a dönsek artık. Seni de kendilerine benzetecekler yoksa.
<laughs> Zombi mi bunlar? Isırınca çoğaltacaklar ha. <laughs> Amma yaptın Yıldız ha.
on ikiden sonra ısıracaklar bence. Bak kurt adama ufaktan başlamış bile.
Bak bu da sen işte. Maymun bak bak.
Hakikat. Oha. Ne günlerdi değil mi?
Ya ya.
Küçükmüşüm ben de o zamanlar.
Bence ayık kalmalısınız. Because show must go on. Feridun Bey.
Neden?
Ne dedin kız sen gene ecnebice?
Hayır bizi beğenmiyorsan Yıldız Hanımların masasına alalım sizi. Belki oradan da Paris'e gidersiniz birlikte. Bizim gibi pis erdeklilerden uzaklara.
Ama teyzeciğim ya. Sen niye böyle şey yaptın ki şimdi? Ben sana kötü bir şey demedim ki. Sen niye böyle alıngan oldun ya?
Bilmiyorum ki neden böyle olduk bu akşam. Oğlan evleniyor. Feridun geldi barışmaya. Kız tarafı bizi sevmiyor. Duygularım çok yoğun bu akşam.
Olur öyle, olur.
Teyzem yapma kuzum ya.
Feridun değil bu.
Değerli misafirlerimiz, caz müziğin eşsiz seslerinden Melis Sökmen alkışlarınızı da sizlerle.
İyi akşamlar. Doğukan ve Çisem'e ömür boyu mutluluklar diliyorum. İnşallah hayatları şarkılar kadar güzel olur.
Bak, cazcı getirmişler İstanbul'dan. Düğünü rezil etmek için. Ah bir şöyle Şahin Burgaz çifte tellisi yapamadık. Bir parmaklarımızı şaklatıp oynayamadık. Bütün bunlar Selahattin amcanın cebinden çıktı bu, bu paralar. Ah ne masraf yaptık biz, ne masraf, ne masraf yaptık.
Uyandırsan ne olur rüyamdan, al götür beni çocukluğuma. Gökyüzü yıldızları gibi kayarak giriversem koynuna.